Sayın Mehmet Doğan, Gaziantep Araban Ziraat Odası Başkanı. Sayın Başkan hoş geldiniz. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Kapıyı örttüm ama kusura bakma. Ses şöyle.
Antep fıstığını konuşuyoruz. Bu arada televizyonunuzun sesi açık sanırım. Lütfen onu kapatın.
Hoş bulduk.
Televizyonunuzun sesi açıksa lütfen kapatın.
Hoş bulduk.
Mehmet Bey, Antep
Buyurun.
fıstığındaki fiyat artışıyla ilgili Sayın Yağcı'nın bir açıklaması oldu. Antep Fıstığı Tanıtma Grubu Derneği Başkanı ve burada özellikle üreticinin desteklenmesi gerektiğini, fıstığın ağaçtayken kayıt altına alınması gerektiğine vurgu yaptılar.
Kardeşim.
Siz neler söylersiniz hem üretime ilişkin hem de fiyat politikası ile ilgili?
Şimdi doğru. Ben de tabii ki yıllardır siyasilere taleplerimiz bu oluyor. Antep fıstığının ürün desteğine alınması için çok çabalarımız oluyor.
Evet.
Şimdi fıstık fiyatlarını az önce şey yaptınız. Fıstık fiyatları gerçekten de üreticinin elindeyken ucuz oluyor. Tüccara geçtikten sonra fiyatlar çok yüksek oluyor. Bu da neden oluyor? Çiftçi tabii ki ihtiyacının olduğundan zamanında eline çıkarıyor.
Evet.
Biraz bekledikten sonra 3-4 ay sonra fıstık haliyle yükseliyor. Bu iş zaten tabiatında var bu şeyin de. Çünkü her sene olan şey bu, bu sene için değil. Bu sene de oldukça çok yükseldi. Verim düşüklüğü vardı. Bir siyah zevk olayı oldu Antep fıstığında.
Evet.
Fiyatlar şu anda mesela Antep'te borsada 20 ve 28 bin arasında fıstık gidiyor şu anda yani.
Evet.
Ama çiftçi bunu bu fiyata satmadı. Çiftçi en son 14-15 kağıda sattı elinde fıstığı.
Evet.
Sonra fıstık çok zor yetişen bir mahsul ürün.
Evet.
Çünkü fıstık baba dedede kalır, bağ babada kalır derler atalar. Gerçekten de öyle ama şimdi tabii ki kolay oldu. İl Tarım Müdürlüğü olsun, Enstitüsü, Araştırma Enstitüsü olsun. Bunlar tabii ki bu şimdi aşılı şeyler, fidanlar yetiştiriyorlar.
Evet.
Şu anda yani 5-6 senede mahsul alınabiliyor. Yetiştiği gibi çok da şey değil, damlama su verdikten sonra. Ama tabii ki bu şeyin ürün desteğine alınmasının yıllardır bizim taleplerimiz oluyor ama şimdi yetkililerin de bize söylediği şu oluyor.
Evet.
O zaman bir öbür illerde de başka mahsuller yetişiyor. Ürün desteğine alması için onlar da şey yapıyor diyor.
Evet.
Onun için <clears throat> biz fiyat şey yapsın. Ha, ürün desteği olmuyorsa ona şeyimiz yok ama kayıt altına alınsın fıstık her sene kayıt altında satılsın.
Kayıt altına alınsın. Evet. Evet.
Tüccarın eline geçmezden önce Güneydoğu bir şey açıklasın yani bir fiyat açıklasın.
Evet. Bir
Ha buyurun siz soracağınız sorun yani.
barem fiyat oluşsun istiyorsunuz. Dolayısıyla üretici mağdur olmasın. Peki çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Ya sor sor, soracakların varsa daha sor.
Fiyatla ilişkin özellikle bunları sorduk. Üretime ilişkin de değerlendirmelerinizi aldık. Sizin katkınız varsa alabilirim. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler.
Ben memnun oldum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz. Çok teşekkürler.
Allah.